Arkadaşlar merhaba. Bugün size odamdan seslenmek istedim. Bugün sizinle biraz sohbet etmek istiyorum. Nasıl psikolog oldum? Psikolojiyi neden seçtim? Psikoloji okurken ne gibi zorluklarla karşı? Yani 8. sınıfın sonundan beri psikolog olmak istiyorum zaten. Ve annem Türkçe öğretmeni, babam matematik öğretmeni. Aslında tipik bir TM öğrencisiydim. Bir dönem sayısal ilgim oldu herkes gibi. Onda da kendimi şöyle kötü hissetmek istemediğim için hani şey dedim, herkes yapabiliyor, ben neden yapamıyorum? Aslında sonrasında bunun sayısalın bir yetenek işi olduğunu, TM'nin de bir yetenek işi ve ilgi alanı olduğunu fark ettikten sonra Türkçe matematik alanında seçtim. Bu konuda başarılı bir öğrenci miydim? Orta seviyede <clears throat> üniversiteyi kazandım. İstanbul Aydın Üniversitesi Psikoloji bölümünü bitirdim. 2013 girişliyim. 2019'da bitirdim. Evet, bir uzatma durumum söz konusu oldu. Bölümü yazdığınızda ve okuma sürecinizde sizi neler bekliyor? Bu birbirleriyle çok alakasız şeyler. Özellikle benim gibi ve birkaç arkadaşım gibi çok idealist olarak girdiyseniz ve çok araştırdıysanız bu bölümü ufak bir hayal kırıklığına uğruyorsunuz. Unutmayın, psikoloji çok fazla alt dalı olan bir bölüm ve bu yüzden de tek bir alanda uzmanlaşmanız bazen beklenebiliyor. Bazı alanlar daha gelişmiş, bazı alanlar daha az gelişmiş ama psikoloji insanın olduğu her alanda çalışabilir. Ben psikolojiyi kazandım. Üniversite tercihi yaparken tabii puan da önemli ama ben puanla birlikte işte kampüsü olan bir üniversite olsun, öğretmen kadrosu güzel olan bir üniversite olsun. Ben şahsen Türkçe tercih etmiştim. O zaman belli sebeplerden dolayı gözümü çok korkutmuşlardı ve Türkçe psikoloji yazmıştım. Bunun pişmanlığını çok fazla yaşıyorum. Yani elinizde varsa imkanlarınız İngilizce okumanız bu bölümü. Tabii ki biz İngilizce dersler aldık. İngilizce makale çevirileri yapıyoruz. Alanda bir şeyler, birileri İngilizce konuştuğunu anlayabiliyorduk ama gene de imkanınız varsa bölüm İngilizce okumanızı öneriyorum. Hatta İngilizcenizi geliştirmek açısından da çok güzel ve faydalı olacağına eminim. Onun dışında bir psikolog ne iş yapar? Siz 4 yıllık lisans fakültesinden, ben Fen Edebiyat Fakültesi mezunuyum. Her üniversitede farklı bir şekilde mezun oluyorsunuz. Devlet size psikoloji bitirdiğiniz için psikoloji lisansını psikolog unvanını veriyor. Psikologlar adliyelerde çalışabiliyor, hastanelerde çalışabiliyor. İnsanın olduğu her yerde çalışabiliyor. Fabrikaların işe alım merkezinde çalışabiliyor. Spor psikologları var, hava psikologları var, sosyal psikologlar var, gelişim psikologlar var, çevre psikoloğu var. Bu dediğim gibi çok geniş ve uzun bir alan. Bununla ilgili bulabilirsem hocalarıma tek tek görüşüp birer video çekmek. Peki klinik psikologla normal psikolog arasındaki fark ne diye sormuşsunuz. Klinik psikologlar 4 yıllık lisans eğitimleri tamamladıktan sonra ALES'e girip ve YDS'ye girip belli bir puan alırlar ve ortalamalarıyla birlikte belli üniversitelerin klinik psikoloji yüksek lisans bölümlerini kazanırlar. Bazen bilim sınavlarıyla, bazen mülakatlarla. ALES'e girdiniz, YDS'ye girdiniz, bilim sınavını geçtiniz ve mülakatı geçtiniz. Bir de ortalamanız tabii. Bu 5 aşamaya geçtikten sonra üniversitelerde yüksek lisanslara başlarsınız ve klinik psikoloji işin biraz daha akademik ve daha alan kısmıdır. Siz yüksek lisans yaptığınız zaman aslında bir alanda uzmanlaşmış oluyorsunuz, tek bir alanda. Psikologken pratisyen hekim gibisiniz ama uzmanlık yaptığınızda işte dediğim gibi çocuk, ergen ya da uzmanlık alanımız. Ben ergen ve yetişkinlerle çalışıyorum. Yani ergenlik yaşı 11'den alıyorum. Ben 11 yaştan alıp 75 yaşına kadar çalışıyorum ve çiftlerle çalışıyorum, yetişkinlerle çift terapisi yapıyorum. Aynı zamanda akterapi eğitimi aldım Kognitif Derneği'nden. Ben 3. nesil terapist diye nitelendiriyorum kendimi. EMDR'da terapisini bitirdim. Geçen haftalarda süpervizyonlarım da bitti. Artık bir EMDR terapistiyim aynı zamanda. Yüksek lisans yapmış olmanız tek başınıza yetmiyor. Klinik psikolojiden ya da herhangi bir alanda bir psikolojiden yüksek lisans yaptıktan sonra sizin eğitimlerinize gitmeniz ve kendinizi geliştirmeniz gerekiyor. Terapi eğitimlerine ya da psikoterapi eğitimlerine gidip <sighs> kognitif ekolü ben üniversite okurken aldığım için çok tercih etmedim. Zaten Kognitif Derneği'nden akterapi eğitimi aldığım için de kognitifte bunu pekiştirmiş oldum. Üzerine test eğitimleri aldım. İşte objektif test eğitimlerinin hepsi ve çocuk değerlendirme testlerinin hepsi MMPI ve Rorschach. Bunları aldım. Ayrıca hazırlık testleri aldım ve sınav stresi, sınav kaygısı, SC90 gibi bazı kişilik testlerini de yanlarında aldım. Benim ilk stajyerim Bakırköy Ruh ve Sinir'di ama ondan önce Floransa Nightingale'de gönüllü kısa bir süre staj yaptım. Bu stajları hastanede yapmakla özel kurumlarda yapmak arasında farklar var. Her üniversitenin kendi bünyesine göre staj şekli değişiyor. Genelde birçok bölüm gönüllü ve dışarıdan staj kabul etmiyorlar. Psikoloji bölümünün galiba en zor kısmı da staj yapma kısmı. Bu kısımda ciddi anlamda çok zorlanıyoruz. Dediğim gibi staj yapmak her zaman daha iyi ama ben üniversitemi tercih ederken bazı kriterlere göre tercih etmiştim. Hiçbir zaman da pişmanlık duymadım okuduğum bölümden ve üniversiteden. Çok da memnun kaldım ve çok iyi hocalardan ders aldım. Çoğu da profesördü. Ancak siz bazen işte kazanayım, gideyim gibi tercihler yaptığımız ve iyi bir tercih yapmadığımız zaman stajlarının olmadığını ya da yetersiz olduğu konusunda şey yapıyorsunuz. Biz 3. sınıfın son döneminden başlayıp toplam 3. sınıfın 1. döneminden başlayıp toplam 3 dönem staj aldık. 3. sınıfın 1. dönemi, 3. sınıfın 2. dönemi, 4. sınıfın 1. dönemi olmak üzere 15'er haftadan 45 hafta şeklinde.
Bizler stajlarımızı tamamladık. 4. sınıfın son döneminde staj yapmıyoruz. Zaten mezuniyet aşamasına gittiğimiz için artık size staj yaptığım yerler. Ben 2014 yılında işte Floransa Nightingale'de gönüllü bir stajyerlik yaptım. Sonra 2016 yılında zorunlu stajımı Bakırköy Ruh Besi'nde yaptım. Daha sonrasında bir anaokulunda ve bir rehabilitasyon merkezinde staj yaptım. Ama Bakırköy Ruh Besi'nde yaptığım staj süresince hem bir poliklinikte görev aldım. EKT'ye girdim. Gündüz hastanesi denir. Duygu durum kliniğinde çalıştım. Aynı zamanda çocuk izlem merkezi ÇİM'de görev alabildim. Bir aya yakın bir stajdı. O yüzden çok fazla yere gidebildim. Ben İstanbul Aydın Üniversitesi'nde ya da başka üniversitelerde okuyan arkadaşlara naçizane tavsiyem yazın staj yapmalarından yana. Neden? Şimdi 15 hafta olması gerekiyor stajınızın ve haftada bir gün okulla birlikte gittiğiniz zaman evet hem bir şeyler öğreniyorsunuz bu konuda çok iyi. Ama aynı zamanda çok da kopuk oluyorsunuz hasta takibi konusunda. Düzenli 15 gün üst üste gittiğiniz zaman hem gerçekten onu iş gibi algılayabiliyorsunuz. Yani benim nacizane fikrim. Hem de hasta takibiniz daha kolay oluyor. Mesela ben EKT'ye girecek bir hasta 7 kere girecekti. Yani 2 günde bir girmesi gerekiyordu. 15 günlük stajım boyunca bunu düzenli olarak takip edebildim. Ve EKT'deki sonucu görebildim. Eğer ben haftada bir gelseydim muhtemelen benim bir de 3. ya da 4. EKT'si olacağı ve aradaki farkı bilmeyeceğim için bir sonuca varamayacaktım. Dediğim gibi ben bir ay Bakırköy'de olmak üzere diğer stajlarımı tamamladım. Zorunlu stajlarımı. İsteğe bağlı ve gönüllü birçok yerde ve çalıştım. Şimdi en önemli kısma geleceğim. STK'lar. Öğrenciyken ve öğrenciliğiniz bittiği zaman STK'larda görev alan arkadaşlar. STK'lar size bir süre sonra iş imkanı ve çevresi iş imkanını çok iyi, çok güzel sağlayacak. Ama doğru alanda doğru STK'larda çalışmak istiyorsanız onun özünü çok iyi anlamalısınız. Ben LGBT artı bireylerle çalışıyorum. Bazı durumlarda onlara ücretsiz destek sunuyorum. Aynı zamanda kadın dernekleriyle de çalışıyorum. Şu anda çalıştığım Türk Psikologlar Derneği hem üyesiyim hem de orada aktif STK'larında çalışıyorum. Psikososyal destek ekiplerinde. Ayrıca VHR ile Dünya Doktorları gibi derneklerde de gönüllü psikologluk yapıyorum. Bir de burada tabii paralı psikologluk yaptığınız projeler dahilinde var. Onları da ayrı bir şekilde STK'larda çalışan iki psikolog arkadaşımla video çekip anlatmak istiyorum. Yani aslında psikoloji dediğim gibi çok geniş bir alan. Benim bir ofisim var. Ben bu ofiste akademik danışmanlık ve eğitim danışmanlığı üzerine çalışıyorum arkadaşlar. Akademik danışmanlık nedir? Bir kurum psikologluğu gibi düşünün. Bir bireyi alıp hem evdeki başarısını hem de akademik başarısını birlikte götürmektir. Ben yani bireyle çalışmalı ve bireyin mental sağlığı sağlanmalıdır. Mental sağlık burada çok önemli bir süreç arkadaşlar. Sizin ne kadar zihniniz berrak olursa konsantrasyonunuz o kadar iyi olur ve iş aktiniz daha güzel olur. Bu yüzden de biz işte bunu yapıyoruz akademik danışmanlıkta. Aileleri ve çocukları olumlu ve olumsuz bütün süreçleri psikolojik ve akademik olarak hazırlıyoruz. Bazı okullarda sınav stresiyle ilgili seminerler, ufak etkinlikler yapıyoruz. Aynı zamanda belediyelerle STK projelerimiz var. Ben merak ettiğiniz sorular olursa videonun altına sorabilirsiniz. Görüşmek üzere başka videolarda. Hoşça kalın.